Kaçamazsınız, zıplayamazsınız, hatta hoplayamazsınız. Çünkü karşınızda Morgana ve Lux ikilisi var. Aldığımız yetenekler eylemsizlik kanunu, <laughs> eylemsizlik kanunu. Rakibi hareketsiz bıraktıkça e, şey kazanacağız. Ne kazanacağız? Değişken kuvvet kazanacağız. Manyak oldu bu ya. Bu gerçekten manyak ve augment geldi. Arkadaşlar bu arada geçenlerde e, iş bakmaya gittim dün. Bayağı bir başarısızlıkla <laughs> sonuçlandı. Patronun dediği şey çok sinirime gitti. Nasıl sinirime gitti onu da söyleyeyim size. Şimdi e, sabahleyin sekizde gideceğim. Akşam ona kadar çalışacağız. Tut tut. Akşam ona kadar çalışacağız. Sadece pazar günü izin var. Maaş zaten asgari ücret ama e, on beş gün deneme süreci varmış. Bu süreçte maaş almayacakmışız. Şunu al abi, bu kadar golsüz olunmaz ya. Bu kadar golsüz olmaz. Lux. Lux buna vur Lux. Lux buna vur. Yavrum buna vur. Aha dibinden geçirdim. Kaç.
Söylediği bir yalan. Benim kendi doğru.
Kaç. Tuttum mu? Tuttum. Sen de tut. Tut tut tut. Çok kanser. Hop. Seni seni yedik mi? Seni yedik. Seni yedik. Yasuo kendini intihar etti. Yasuo kendini intihar etti. Hadi. Düştü. Ee, Yas intihar, intihar ettin dostum. Ha ha. Adam intihar etti ya. Vladimir alalım çünkü şöyle bir olay var. Bize augment verecek. Eğer güzel bir augment verirse bu bayağı bir işimize yarar bizim. Dur bakalım. Hmm, nasıl yapabiliriz? Ya güzel oldu. Güzel olmadı mı? Adamları böyle patır patır kitledik. Şakır şukur kafalarına geçirdik. Neyse. Adam öyle demedi mi? on beş günde maaş yok. Dedim abi ne diyorsun sen? Ya öyle böyle kardeş biz de böyle şöyle dedim. Abi yok ben çalışmazsan dedi. Başkası gelir dedi. Dedim bu şartlarda çalışan var mı? İçeri bak dedi. İçeri gittim baktım harbiden de içerisi ana baba günü, bir sürü çalışan var, müşteriler var. Yok abi dedim ben çalışamam bu şartlarda dedim. Ya on beş gün maaş almayacağım. Üstüne üstlük bir de yani ya saçma sapan şeyler ya. Maaşın düşük. Yok abi böyle olmaz. Bunları şikayet etmek lazım da bakalım. Nasip kısmet. Neyse. Şimdi konuya gelelim. Bize ne vermiş? Nektar sıkıcı. Güç nektarı, iyileştirme nektarı, zindelik. Ya bu bize fazladan iki şapka bilmem ne falan verecek. Çok güzel. Nektarların fiyatları da düşmüş. İyi iyi. Bu ne işe yarıyormuş? Yetenek. Hız nektarı. Bunu ilk kez görüyorum lan ben. Yeni mi geldi bu? Yeni gelmiş galiba. Şimdi biz bunu nasıl tutacağız? Hop, bok gibi oynadık. Bok gibi oynadık. O kaçtı. Biz de kaçalım. Şunu bir alalım. Alacağız bunları ya. Bunların kaçarı yok. Tut onu. Tut. Kes. Kes. Kestik. Lux onu da tut. Ben tuttum. Vur Lux. Vur vur vur.
Ben vuracağım. Tuttum.
Ne kadar çabuk düştüğünü görmedim.
O da tuttu. Çok güzel. Onu kesmemiz lazım. Vuramıyor, vuramıyor, vuramıyor. Çok güzel. Şimdi E'yi attık sana. W koyduk. Abi! Ah be, ucundan gitti be. Lan. Neyse şimdi daha iyi, daha iyi. N T, N T. Şimdi daha iyi olacak. Ee, maalesef zarları harcadığımız için nane yedik.
Acıyı
O yüzden bunu alalım.
daha kötüsünü de yaşadım.
Bu ne işe yarıyor? Canımız azaldıkça yetenek gücü, hareket hızı en fazla yüzde kırk beşe yedi yüz can veriyor. Artı yüz eksik can başına bilmem ne özellikler falan veriyor. Gayet iyi yani, gider. Gideri var. Güzel. Ee, bakalım bunlar kim? Udyr ve Nunu var. Bunlara karşı işimiz bayağı zor. Udyr'la Nunu'ya bayağı bir zorlanacağız. Dur bakalım. Şöyle kaçtık. Ya geçen bir Nunu oynadım. Şey geldi böyle, e, step dansı mıydı? Yok, ivmeli büyü. Yok, neydi lan? Vurdukça yetenek hızı veriyordu ya, o vardı. Q böyle Q'yu bir saniyede beş kere atıyordun. Isır ısır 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 ısır. Şimdi gel. Şurada yoklar. Buradan gelecek. Tut bakayım şunu. Tutamadık. Şunları bir alalım.
Kalbim hala atıyor.
Tutalım. Öncelikle bunu kesmek daha mantıklı çünkü e, diyeceğim de e, Nunu can çalıyor diyeceğim de bunlara biz kesemeyiz ya. Yok, bunlar bayağı sıkıntı. Hangisinden kaç? Ondan kaçtın, ondan kaçamazsın. Beni tuttu. İşin gücün yok yavrum senin.
Yalın ayak yürümek.
Onu bir daha tuttuk.
Toprağa değmez.
Ona bir E atalım. Şimdi şuraya bir W koyalım. W'nin içinde kalsınlar. Q'yu da vurduk. Şuraya da bir W. Yan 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 yan. Yan. Yan yavrum. Şöyle attık. Onu da kilitledik. Hop, Lux da vurdu. Çok güzel.
Acıdan kaçanın eziyeti
Abi adam combo break aldı ya. Kaçma ya. Hop orada dur bakayım. Çaresizce yan. Çaresizlik içinde yan. Canlandırabiliyor mu? Yok. Bir milimle. Bak bir milimle canlandıramadı adamı. Gayet güzel. Yani bayağı zevkli ya. Ya o değil de. Şimdi biz Lux Morgana olarak bayağı sıkıntı çekeceğiz yani.
Zalimlerin döngüsü bir kez daha başlıyor.
Bayağı bir sıkıntı çekeceğiz. Ne aldın? Zhonya mı aldın? Ha, maske bana yarar o zaman. Neyse. Maske bana yarar. Şimdi şuradan oyun, arayüz. Şampiyon adlarını kapatma var mıydı?
Her çatlağı hissetmek için yürüyorum.
Saniye. Sihirdar. Ha buradan. Sihirdar adı. Şampiyon adı. Tamam. İkiz maskesi satın alınamaz. Onu nereden bulam kardeşim ben sana ikiz maskesi alam. Zaten Vladimir seçtim. Alıyor. Onu değil de.
Akrep kuyruğu al. Vallahi akrep kuyruğu almak daha mantıklı. Abi tut. Şunu da tut.
Güzel yalanlar.
Çok güzel. Şimdi buraya doğru koşacak. Koşturtma. Lux tutabilecek mi? Tutamadım. Tuttum ben. Tuttum ben. Sen de tut. Sen de tuttun. Çok güzel. Muhteşem. Senin yetenek hızın kaç? yüz on. Lux kesinlikle bunu almalısın.
Mücadeleye devam.
Manyak bir item arkadaşlar. Bu akrep kuyruğu var ya, iki A P karakter oynuyorsanız e, birbirinize yetenek gücü ve yetenek hızı veriyorsunuz. Bu yani can damarı gibi bir şey ya yetenek gücü karakterlerinin. Gulu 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 gulu. <laughs>
Gerçek karanlık bir ay.
Lux'cum. Alman lazım. Senin yetenek hızın daha çok. İsabet dansı çok güzel. İsabet dehası. İsabet dehasını dans diye okuyan ben. Çok güzel tuttuk.
Doğruluk, çatlamış bir kalkan. Onu parçalamak bana düşüyor.
Tuttum. Tuttum. Şimdi bunu da tutacağız. Bunu da tuttuk. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Kusurlarını
Gülmeyelim mi? Küfür yemezsek iyidir. Hadi bakalım. Şimdi ne al diyor bize oyun? Ee, Rabadon al diyor. Zhonya al diyor. Sana diyor karşılığında Wotget cadı şapkası vereceğim diyor.
Ölümlü olmak.
Oo mükemmel. Hmm. Teşekkürler hız için. Baba. Abi muhteşem bir item. Şimdi bak benden adama ne gidiyor biliyor musunuz? doksan bir yetenek gücü, ondan bana yirmi yedi yetenek hızı geliyor. Ama oyun ilerledikçe bu durum değişecek. Ah, çay gibisi var mı ya? Çay gibisi yok. Videoda çay içen tek kişi de olabilirim belki, bilmiyorum. Rabadon'u aldık. Şimdi benim bir Zhonya almam lazım. Buna D H isabet dahası.
Bana kötü diyen, onları haklı çıkarır.
Ben bunu niye isabet dansı diye okudum ya? Şimdi şuradan kendime bunu bir basayım. Şunu bir atayım. O da tuttu. Şunu bastık. Şimdi bunları tutamadık. Abi. Abi çok kötü oynadım.
Zırh giyenler ölümden korkar.
Aha. Lux'u bunlar yer.
Sen de zırh üstüne zırh giy.
Ya bir şey de diyemiyorum utancımdan. Dur utanma şeyi yapayım. Utandım bak. Saç sakal da birbirine girdi abi. Kuaförde de sıra var. Gidemiyoruz ki. Gideceğiz bakalım. Uf, bu ölümleri beklemek kadar sıkıcı bir şey yok. Başladık. Şimdi arkadaşlar para gelirse Zhonya, para gelmedi sıvışma, hareket hızı. Bize ne lazım? Ee, hareket hızı alabiliriz. Hareket hızı daha mantıklı olur. Şimdi şuradan bir Zhonya seçelim. bin altın sonra Zhonya'mızı da alalım. Rakiplerin içinden geçelim. Hmm. Şimdi az önce aslında güzel combo ile girdik biz. De o kadar şey beklemiyordum. Herhalde ben E atmayı unuttum. Ondan oldu. Olabilir. E atmayı unuttuğum için nane yemiş olabilirim. Çok mantıklı. Abi. Abi. Kombolar geliyor. Tuttum. Sen bir öl. Yone nereye gidebilir? Yone şuraya gidebilir.
Öyle çok duyguya gebe ki.
Yone burada.
Acım sınır tanıma.
Orada yansın. Ne yapalım? Hasar yiyor belli yani. Abi geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Biz bunu niye düşüremedik ya?
Yanlışlarımı
Şunu bir alalım. Aha bu bana çok vuruyor. Kaç? Olmadı. Olmadı. Biz bu maçı alırdık. Tamamen benim mallığıma gitti.
düşmanlarımın
Attığım Q'lerin mallığına gitti bu maç. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Öldürdüğümüz adamın doğmaması için bunu alalım. Abi öldürdüğümüz adam doğmasın. Doğarsa sıkıntı. Şöyle çayımı köşede mi içeyim? Buradan burada içeyim ya. Ah çay da pek bir kaynarmış. Yandım. Alev efekti. <laughs> Olur mu bilmiyorum. <laughs> Deneyeceğim alev efekti koymayı. Devam. Katarina yıldızı. Biz Katarina'yla savaşmadık değil mi? Daha oyun başı savaştık sadece. Ya benim burada korktuğum adamlar kimler biliyor musunuz? Yasuo bayağı tedirgin ediyor. Tuttu mu çok güzel tutuyor. E yeteneğin iki yüz yetenek hızı. E değil de. Elektrik var yok. E, ya bunu alalım. Canımız düştüğü zaman canımız dolsun. Ne yapalım? Şimdi beni burada korkutan takım kim biliyorsunuz mu? Abi Darius Garen birinci şu an. Yasuo Yone beni korkutuyor. Jhin Katarina korkutuyor. Üstüne bir de e, Udyur'la bu bayağı güçlü. Yasuo Soraka var. E, Yasuo Soraka bayağı bir sıkıntı çıkartacak bize. Deneyeceğiz bakalım Yasuo Soraka'yı kesmeyi. Olur belki. Ne almışız? Şafak getirenin azmi. Bizim Lux ne almış? Şafak getirenin azmi. Simbiyotik mutasyon almış. Çok güzel. Benim şeylerimden birine dönüşecek. Bayağı iyi. Tuttun mu? Soraka'yı tuttum. Kitledim mi? Kitledim.
Kilitledim onu. Şimdi gidelim yardıma.
Karanlığı kötülük hayat
Çok güzel. Bir daha tuttuk mu tutamadık. Aralarından geçirdik. Şuraya bir gelelim. Tuttuk bir daha. Çok iyi. Vuruyor mu? Vuruyor, vuruyor. Vur, vurmayı bıraktı. Şimdi biz bunlara karşı ne yapabileceğiz? Şey geliyor. Can geliyor. Tutalım şöyle. Kendimize de E'yi verelim. Hop kestik. Nanay. Şurada diyordum ya. Ee, vuruyor mu vuruyor mu vurmayı bıraktı W diye. Adam ölmüş orada. Ben farkında değilim adamın öldüğünü. Ya da ondan önce ölmüş, bilmiyorum.
Benim rüzgarım.
Maçın tekrarına bakmak lazım. Ama ölmüş olabilir ya. Ölmüştür büyük ihtimal. Ya bayağı güzel. Kanser. Stun üstüne stun. Stun. Stun üstüne stun Lux. Deşiyoruz. Morgana Lux. Adamların adları gözükmüyor. Böyle daha iyi. En azından kardeş beni videoya çekmişsin. Hayırdır sen falan hesabı olmayacak. Güzel olur böyle. Düşünsene geliyor hesap soruyor kardeş.
Yazgısından medet umar. Ben
Hayırdır sen bizi videoya çekmişsin, ver bakayım paraları. Lan oğlum ben para kazanmıyorum ki sana para vereyim. Mesela yani. Şimdi buradan bunu satalım. Zonya alalım. Sonra iki bin kaldı. Bu iki bin alınabilecek en mantıklı şey bu. Buradan da siyah ateş veya hasabet. Ultiyi vurduk yaktık. Düşünsenize ne biçim yakar. Ama hasabet de güzel olabilir ya. Ama çar ulti çarı. Ulti çarı. Bir de Ender Eye'le aldık mı akar. Orada alınabilecek aslında hasabet de alınabilirmiş. Maskeyle beraber vurulmuş. Olabilir. Dahi vücut gelse efsane olurmuş aslında. O, o da gelmiyor. Ya istediklerimiz gelse. Geçen ben yetmiş K Syndra yaptım. Şimdi bunu deyince sallama lan kro diyorsunuz da. Yaptım oğlum, yalan mı söyleyeyim? Yaptım ya. Yeni Augment geldi oyuna. Onunla. Hmm. Şimdi şunu bastım. Şunu koydum. Tuttum. Şuraya koydum.
bir kere
Adam koşuyor deli gibi.
bir kere.
Koş bakalım. Şunu da vur. Şimdi şunu da vur. Ardından Zonya'ya bas. Sonra şuraya bir daha Q at. Tut. Şuradan flash koy. Kaç. Bir daha şuraya koy. Nerede? Burada. Tutamadık. Tutamadık. Tutamadık ama o bizi tutacak. O bizi net tutacak. Abi. Bu, tutamıyorum. Kolsuzum. Kolsuzum. Ölme. Ölme. Allah rızası için ölme. Allah rızası için ölme. Lux ölme. Sana E attım. Ölme Lux. Ben görünmez oldum. Ne yapayım? Başka ne yapabilirim ki?
Tamam, öldür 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 öldür. Oo mis. Çok zordu lan. Oğlum çok zordu, çok. Bayağı zordu ya. Büyü nüfusu cam boyut. Şimdi cam boyut olursak daha geç ölürüz. Ee, bu tur çatışmayacaksın diyor. Gold alıp gold beklesek. Gold alıp gold beklemek daha iyi. Belki güzel para verir. Ee, buna e, şunu alırız. Prizmatik alırız yeni bir tane. Zarımız da var bir tane. Güzel bir şey çıkabilir. Çatışmayacağız sonuçta. Doğru mu? Çatışmayacaksak gerek yok. Geçen iki yüz büyü nüfusu şey yaptım. Ne yaptım? Karakterin adını unuttum. Oğlum ben de I Q eksikliği varmış. Ha, Vex yaptım. Hanım B on iki haplarını atmış. Çok sıkıntı. Ay ay. Hadi bakalım. Şimdi bu iki tane arkadaşı izleyelim. Kimmiş bunlar? Darius, Garen, Yasuo, Yone. Samuray kardeşler versus Samuraylar versus generaller. Aa, Darius düştü. Hadi sunum yapayım size. Ee, Demacia'nın kudretli generali Garen. Neydi lan bu? Yasuo. Çılgın samuray Yasuo ile savaşa tutuştu ve kafasına düşen sütunla acımasız bir şekilde öldü. Ah. Neden taksın imkansız? Adama vurmuyor ki. Mana bedelleri iki katına çıkar ama bizim manamız yok. Ver lan. Çıksın lan. Mana item alacağız o zaman. Mana bedelleri iki katına çıktı şimdi bunların. Bakayım. Mana... üç skill'de mana bitti. Üü.
Gölgem küçük kardeşimin ışığı.
Üü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Abi çok kötü abi. Abi çok kötü. Korktuğumuz adam bunlar işte arkadaşlar. Adam bunu almış. Bunu alman tank mı yaptı şimdi seni? Onu aldın diye tank mı oldun sen? Adam şurada bir yerde. Çok güzel vurduk.
Kiminiz rüzgarlarla bağlıyız, kimimiz kanatlarla.
Ona verdim. Şunu bir daha tutamıyoruz mu? Yok. Ben patladım arkadaş. Şöyle attığımız zaman kaçalım. Kaçabiliyorsak kaçalım. Bunlar bizi yiyecek çünkü. Şunun yanından geçebilir miyiz?
Düşmanından geldi.
Geçemedik. Bari. Ah be. Kalın girdi bunlar. Abi adamlar hasar işlemiyor. Prizmatik alalım ya. Evet, prizmatik alalım. İyi, geldi item. Bunu mu alsak ya da? Yok, bunu mu alsak? Bunu alalım. Onlar tek yemez ki, biz tek yeriz. Onlar elimize vermeden biz onların eline verelim. Ateşli çıtırlar versus ünlü büyük generaller. Fight'a bak, ateşli çıtırlar versus ünlü büyük generaller. Şimdi şuradan şunu alacağım. Bunu da alacağım. Aa, iki tane nektar birden basabiliyoruz. <clears throat> Penguş versus biz. Oğlum adam ulti at. İşliyor mu? Yok. Tuttuk mu? Kaç.
Her ışık lütuf değil.
Tek yedi. Tek yedi. Tek yedi. Abi adam tek yedi. Ben de yer miyim? Bilmiyorum. Ama ben onu kaldıramayacağım adım gibi eminim. Birazcık vuralım. Gel bakalım Darius. Bakayım. Yok. Bana onu kaldırtmazlar bu arada. Kaldırdım. Tuttuk mu? Yok. Sen doldur canını. Ben de manamı doldurayım.
Kadar karanlık değil.
Hadi bakalım. Tuttun mu? Tuttun mu? Tuttun mu? Tuttum.
Karanlık her yerde.
Lan! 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 Oh, üçüncü olduk. Ya böyle işin ben. Nasip kısmet. Ah be. Ulan ne güzel oynamıştık ya. Abi vurmuyorlar. Hasar yiyorum. Nasıl diyeceğim bunu? Bilmiyorum lan, bilmiyorum. Bilmiyorum oğlum. Kırdılar, içimizden geçtiler. Arkadaşlar neyse. Abone olarak destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.